Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki, insanın her sarf ettiği sözden Allahu Teala bir melek yaratır. Bir varlık yaratır. Bakın, ağzımızdan çıkan her kelimeden bir varlık yaratılıyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri fütuhatında bu konuya değinmiş. Biz ağzımızdan her ne söz çıkarsa çıksın, iyi ya da kötü, hepsinden bir varlık yaratılıyor. Eğer ağzımızdan çıkan söz güzel sözse, Allah için doğru söz, güzel söz ise bu güzel bir surete bürünür diyor bu yaratılan varlık. Ve o güzel surete bürünen varlık kıyamete kadar o kul için Allah'a tövbe istiğfar ederek onun güzel mertebelere ve makamlara gelmesi için niyazda bulunur. Ağzımızdan çıkan sözler kötü söz ise o yaratılan varlık çirkin bir surete bürünür diyor. Bakın işte kıyamette mahşer alanında karşımıza bütün bu sözlerimiz bir surete bürünmüş varlık olarak çıkacak. Bütün hayatımızda sarf etmiş olduğumuz güzel sözler, Allah için sarf ettiğimiz sözler var ise onların hepsi güzel surette gelecek. Kötü sözlerimiz var ise sarf edilen, onlar da kötü surette gelecek. Bakacağız o zaman hangisi daha fazla? Çok mu? Ee, iyisi mi çok, kötüsü mü çok? Heh, şu var. Kişi dünya hayatında yaşarken yapmış olduğu günahlara pişman olur. Tövbe istiğfar eder ise, cani gönülden tövbe istiğfar eder ise o zamana kadar ağzından çıkmış olan kötü sözlerden mütevellit, kötü surete bürünmüş olan varlıkların hepsinin Allahu Teala kötü suretlerini çıkarır alır, güzel sureti giydirir üstüne diyor. Şu rahmete bakın ya. Bonus puan.
Yarattığını yok etmiyor.
Yok etmiyor. Bakın bütün kötü surete girmiş olan o suretlerdeki o varlıkların kötü suretlerini alıp iyi surete çeviriyor.
İyi.
Bize artı puan oluyor. Bakın. Yani şu Allah'ın rahmetinin, yani kulumu affedeyim, kuluma rahmet edeyim diye Allahu Teala nereden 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 bizi sebepler veriyor, bizi zorluyor yani. Yeter ki biz onun kadrini kıymetini bilelim yani. Bu kadar mükemmelliğe bakın.